Galatasaray mı?
Kesinlikle Galatasaray. Kesinlikle Galatasaray.
Ne? Kesinlikle Galatasaray. Ee, biz B C K'liyiz ve Galatasaray.
Sen nereli olursan ol. Bana ne? Sen ben... Mustafa abim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ta- tamam.
Galatasaray'ımızın üçüncü golü. dokuz numara Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi.
Sus lan.
Güzel bir şey. Bak bak. Abu Bakar. Abu
Ve sahbihi ve sellim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن نشأ نغرقهم فلا صريح لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال. إلى أهلهم ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق.
Bismillah. الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا نبيه وسلم. اللهم صل Ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Sen nereye gidiyorsun lan?
Ben mi?
He.
Kur'an'a gidiyorum.
Ama bir tek seni çekmiyorum ben. Sen çekim nereye gidiyorsun ha?
Bırak şimdi. İyi, gelsek yukarı.
Gittim ben, geldim.
Geldi mi? İyi.
Geldim gidiyorum.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Ben sana yeni görüyorum seni.
Yaş kaç oldu la?
Yaş altmış yakınladı.
Kaç oldu? Kaçlısın sen? altmış yedi mi?
Ye, yedili. Bir şey kalmadı. İki sene, üç sene kadar bir şey var.
Allah gözüne versin. Aa, aa. Arabaya bak. Amcası yok. Arabada yolla da ben kuyruğa koyacağım. Bağlı bağlı. Sigara pa. Balım balım. Sigara. Bana bak.